Herkese selam arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Rüya. Bugün sizlerle birlikte iş çıkışı bir günümü çekmek istiyorum. Birkaç saat sonra işten çıkacağım ve dedim ki neden vloglamayayım. Zaten bir süredir vlog atamıyordum, yaklaşık bir hafta kadardır falan. O yüzden bugün vlog çekmeye karar verdim. Hem de değişik bir konsept olur. Bu arada arkadaşlar 3000 abone olmuşuz. Aşırı mutluyum. Gerçekten hepinizi çok çok öpüyorum. Sizi çok seviyorum. Çok teşekkür ederim. Böyle yani arkadaşlar, lafı fazla uzatmadan videomuza geçelim. Şu an canım aşırı derecede matcha demek istiyor. Ben hiç matcha içmedim ve aşırı merak ediyorum. Arkadaşıma sordum hani matcha nasıl falan diye. Hepsi bana dedi ki işte yosun gibi çok kötü, sakın içme, midem bulanır, sen hiç beğenmezsin falan dediler. Ama ben gerçekten aşırı merak ediyorum ve şu an kendime Starbucks'tan matcha söyleyeceğim. Çünkü dediğim gibi arkadaşlar aşırı merak ediyorum. Arkadaşlar ben kendime Starbucks'tan matcha söyleyecektim, tamam mı? Sonra işte sitesine girdim, bir baktım matcha yok. Yüksek ihtimal dönemsel hani aldılar menüye. Neyse şimdi gittim başka bir matchacı buldum. Biraz pahalı. Hatta bayağı pahalı arkadaşlar ama olsun, yapacak bir şey yok yani. Oradan matcha söyleyeceğim çünkü aşırı derecede denemek istiyorum. Söyleyeli 10 dakika falan oldu. Şu an ekranda işte çok az kaldı yazıyor. Geldi yüksek ihtimalle. Çok heyecanlıyım. Geldi aşağıda. Böyle sanki benim yapmış gibi yapacağım. Merhaba. Efendim?
Süper.
Evet. Teşekkürler.
İyi günler.
Bir şey diyeceğim, bu çilekli değil mi? Değilse bu arada şaka yapmıyorum. Tamam, okey, çilekli. Çok heyecanlıyım. Şakası çok heyecanlıyım. Arkadaşlar bu arada ben ilk maçımı Beşiktaş'ta içmek istiyorum. Bir türlü nasip olmadı. Ben de artık tadını çok merak ettiğim için içeceğim yani. Okey arkadaşlar, şimdi tadım yapmak istiyorum ama pipetim nerede benim acaba? Okey, burada. Bu arada sabah parmağımı vurdum ve şu an aşırı sızlıyor parmağıma dokundukça. İnşallah içeriden falan kırılmamıştır. Evet. Berbat bir şey bu. Şaka mı? Şu an buna bu kadar para vermiş olamam. Şu an dibindeki çileği karıştırmaya çalışıyorum ve bunu sade nasıl içiyorsunuz? Çok kötü, berbat bir şey. Beğenmedim. Keşke arkadaşlarımı dinleseydim. Paraya gider tatlı söylerdim ya. Of.
Ben acıktım bu arada. Ve bunu asla açmak istemiyorum ama çöpe atmak da istemiyorum. Arkadaşlar gittim bulabildiğim tek matchacıdan matcha söyledim ama keşke söylemeseydim yani. Bayağı kötü yani tadı çünkü. Acaba burası mı yapamadı hani? Çünkü yani insanlar neden beğensin, anladınız mı? Gerçi herkesin damak zevki farklı da. Bayağı kötü. Yani yosun gibi tadı arkadaşlar. Bu ne yani? Neyse şimdi bir şeyler izleyeceğim çünkü sıkıldım ve bunu bitirmeye çalışacağım. Çünkü hani bir şeyleri ben ziyan etmeyi sevmiyorum. Çoğu zaman ziyan etmemeye çalışıyorum. O yüzden bitirmeye çalışacağım ama inşallah bitirebilirim yani. Çünkü bayağı kötü. Matchamın içebildiğim kısmını içtim. Geri kalanını döktüm arkadaşlar. Şimdi mutfağa gidiyorum ve birazcık bulaşık yıkamak istiyorum. Gerçekten aşırı sıkıldım. Hani yapacak işte yok, gelen kimse de yok. O yüzden hani dedim bari mutfağı toplayayım. Gayet mantıklı. O yüzden şimdi bulaşıkları yıkayacağım. Öncelikle temiz olanlar var. Bu arada görüntünün kusuruna bakmayın. Temiz olanları yerleştireceğim. Sonra pisleri yıkayacağız. Böyle bu şekilde toplayacağım burayı. Bu şekilde temiz bulaşıkları falan yerleştirdim. Şuraları falan temizledim işte. Öyle şimdi kirli bulaşıkları yıkayacağız. Şimdi bulaşıkları da bu şekilde yıkadım. Biraz kurusunlar, sonra onları da yerleştireceğiz. Evet, şimdi çıkıyorum. Mesaim bitti. Bunları yerleştiremedim arkadaşlar ya. Neyse. Sabah hallederiz şunları. Tekrar yerleştiririz. Böyle ben şimdi çıkıyorum. Işıkları kapatacağım. Ofisi kilitleyeceğim. 2 tane görevim var. Sonra otobüse bineceğim. Aşırı enerjim bugün. Bakayım saçım arkadan nasıl duruyor. <gasps> İğrenç. Bayağı kötü görünüyormuş açıkçası.
Kilitlemişler arkadaşlar burayı. Kaldı. Neyse ki anahtarım var. Hello. Hoş buldum. Çok yoruldum. Artık çalışmak istemiyorum. Vallahi çok yoruldum ya.
Neden babaannem? Çok mu çalıştın?
Yorucu.
Ay maşallah kızıma ya.
Evet arkadaşlar şimdi eve geldim. Böyle rahat bir şeyler giydim üstüme. Yeşil. Arkadaşlar bu arada aşırı sıcak, o yüzden saçımı toplayacağım çünkü dayanamıyorum yani. Ta ta. Ne oldu? Oje mi sürdün? <laughs> Sen de göster baban tırnaklarını. Güzel. Aşırı sıcak. Bayılacağım sıcaklıktan. Şimdi ben Elite izleyeceğim çünkü sardı. Eğlenceli bence. Ona devam edeceğim şimdi. Aşkım. Şimdi yemek yiyeceğim. Bulgur pilavı ve cacık var. Şunu şöyle alayım. Böyle. Bir de Elite'e devam ediyorum işte. Arkadaşlar ya. <laughs> Ben artık işe gitmek istemiyorum. Çünkü sıkıldım yani. Ben gezmeyi seven bir insanım. Yemin ediyorum okul varken daha çok geziyordum ya. Of. Vallahi of yani. Biraz balkona çıkmak istiyorum çünkü baya güzel. Neyse arkadaşlar ben balkona çıkmaktan vazgeçtim. Çünkü dün gece her yerimi örümcek ısırdı. Balkon kapısı açık kaldığı için her yerimi örümcek ısırdı arkadaşlar. Dört yerimi örümcek ısırdı yani bacağımda. Çok korkunçtu. Gerçekten örümceklere karşı zaten bir fobim var. Bir de <laughs> örümcek ısırığı yani aşırı kötü bir şey. Arkadaşlar şimdi kaşlarımı açacağım. Kaşlarım gerçekten berbat durumda. Bakın şöyle göstereyim. Kaşlarım çıkmış falan yani. Kaşlarımı açacağız şimdi. Bir de arkadaşlar çok heyecanlı olduğum bir konu var. Abi odam niye bu kadar karanlık ya? Bir dakika hemen anlatacağım. Şunu çıkarmayın artık şuradan.
Bir de normal ışığı da açalım. Kafamı vuruyordum. <laughs> Arkadaşlar makyaj masası alıyorum. Gerçekten aşırı heyecanlıyım. Ikea'dan işte parça parça toplayacağız her şeyi. Makyaj masası, iki tane ışık, bir tane de uzun bir ayna alacağız. Gerçekten aşırı iyi bir şey olacak. Bu arada hani bu sefer hani gerçekten kesin. Çünkü hani paramı hazırladım vesaire. Öyle. Yani şuraya gelecek. Hem hani arka plan açısından iyi olur burası. Hani şöyle düşünürsek gayet tatlı. Ya da arkadaşlar şuraya düşünüyorum. Ama buraya olursa aslında olabilir ya. Ama ışık hem buradan gelecek falan filan biraz garip durur. O yüzden hani arkadan gelsin diye düşünüyorum ışık. Öyle. Neyse şimdi arkadaşlar kaşlarımı açacağız. İnşallah kaşlarımı bulabilirim. Allah'ım konuşma özürlüsüyüm ben galiba. Tripodumu aldım. Before after yapmak için kaşlarımı şu an eski halini gösteriyorum. Ay böyle bir beğendim ya. Neyse beğenmek yok, açacağız. O kaşlar açılacak. Şimdi böyle bir tabak aldım arkadaşlar. Sesun'un bu tüy serticisini kullanacağım. Bundan az bir şey ekliyorum. Tamam mı? Bu arada geçen gün ben tırnak yaptırmaya gitmiştim ya vlogumda. Bana bir tane kadın dedi ki oraya gelen bir müşteri. Senin dudakların dolgu mu? Abla dedim nasıl dolgu yaptırayım, ben 16 yaşındayım. Sonra dedi ki dudakların çok güzel, bayıldım. Bu arada her hani böyle güzellik merkezine gittiğimde aynı soruyu alıyorum ve aşırı hoşuma gidiyor. Şimdi bunu mix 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 karıştırıyoruz. Şu an kaşımda bir şey var mı diye düşünüyorum. Bir bakayım sabitleyici falan. Yok, korkuyorum. Çok açmasam mı ya? Bismillahirrahmanirrahim. Video çekerken şarjım bitti ve şu an telefonum aşırı ısındı. Yemin ediyorum şu an elimde zor tutuyorum ama yapacak bir şey yok yani. Neyse şimdi bunu sileceğim. Bu şekilde oldu. Daha doğal oldu bence. Daha güzel duruyor. Şimdi arkadaşlar telefonu biraz soğumaya bırakacağım. Çünkü hani gerçekten aşırı derecede ısınmış. O yüzden hani şarjdan falan çıkarıp direkt camın önüne koyacağım ya da belki klimayı açarım. Bayağı ısındı çünkü. Öyle şimdi sizi öpüyorum. Arkadaşlar telefonumu ısınmaya bırakmıştım. Neyse şimdi klimayı açtım. Böyle. Ve şuraya yattım yani. Hani. Babaannemle birlikte balkondayız. <laughs> Çekirdek ve su yapıyoruz. Kolamız yok. Kolamız var mı?
Yok, ice tea'miz var.
Ice tea içilir mi?
Şey var, gazoz var.
Bilseydim alırdım. Limonata var.
Oha.
Ne oldu?
Gözlerin çok güzel çıkıyor.
Hadi ya.
Evet. Of babaanne, keşke sen çekseydim. Kapkara gözlerim. Ay babaanne çok korkunç görünüyorsun.
Ne oldu? Ne görünüyor korkunç?
<laughs> Dalmışsın.
Ha?
Dalmışsın. Ay.
Evet.
Daldığın için ödüm koptu. Göster bakayım ojelerini. <laughs> Babam şimdi işten geldi. Çok büyük bir kaza olmuş. İnşallah hani kimse bir şey olmamıştır. Bizim evde tam böyle otoyola baktığı için hani bütün geçen ambulansları, polisleri vesaire gördük. Biz dedik hani bu ne yani? Niye bu kadar fazla geçiyor falan. Meğersem kaza olmuş. İnşallah bir şey olmamıştır. Öyle arkadaşlar. Ben de birazdan makyajımı sileceğim ama babam tuvalette şu an. Deli dehşet uykum geldi. Öyle yani. Böylelikle videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Sizleri çok çok seviyorum. Bir sonraki videolar için takipte kalın.